Ben normalde mikrofonda konuşan bir arkadaş olmadığım için şu anda mikrofona nasıl konuşacağımı bilmiyorum. Herkes yeni videoya hoş geldi. Hoş gelmiş. Ben bugün bir tane arkadaş var klandan biri. Onunla V S atacağım. Videonun içerisinde hassasiyetli ol- olabilir. O yüzden videoyu dikkatli izleyin. Şimdi eğer roket gibi bir video atmak istiyorsanız, roket gibi mermi atmak istiyorsanız, şimdi birazdan arkadaşlar attığımız şekilde arkadaşlar atacağımız şekilde izleyin. Sadece izleyin abi. Arkanıza yaslanın. Çekirdeğinizi, kahvenizi, çayınızı alın, gelin. Ve sadece bana odaklanın. Karşıdaki de iyi. Yani ben çakma full full action takımından. Şimdi arkadaşlar saplamaya çalışacağız. Hay bakalım hayırlısı. Eğer saplayabilirsek saplayacağız. Saplayamazsak o bize saplayacak. Eğer saplayamazsak video çıkmayacak. Saplarsak video çıkacak. Ben niye boş yapıyorum agam? Neyse V S'mize geçtik abi. Şimdi sadece bana beni izleyin bak şimdi. Buraya geldin. Buradan kafadan vuruş sesini kapatıyorsun. Ondan sonra üçüncü şahısın nişan bakış açısı seksen beş. Hızlı koşu hassasiyeti seksen beş. Şarjını kapatıyorsun. Eğimini bozar. Sonra duvar engellemesini kapatıyorsun. Tikin daha da kolaylaşır. Şunu da hemen kapatıyorsun. Hassasiyetleri birazdan vereceğim abi. Sen beklemede kal. Hemen şöyle bir birazcık şey yap. Eğer hassasiyetleri beğenirsen alırsın abi. Bak şimdi. Neredesin abi? Dur bakalım. Soldan geliyor. Geliyor soldan. Dur bakalım, bekle. Dur lan. Bak gördün. İki S S'yi gördün abi. Bak şimdi. Daha da güzel şeyler olacak. Sen sonuna doğru hassasiyetleri vereceğim abi. Bak şimdi. Nereden geldi lan bu? Agam kulaklığı ben bir şeye yollayayım ya. Trendyol'a bir yollayayım ya. Kulaklığın sağ çalışmıyor ya. Uf. Ama bir Trendyol'a yollayayım. Size daha güzel gö- göstereceğim inşallah. Arkam. Tam ses kasamıyorum. Ah lan. Nasıl alamadım oğlum ben onu ya. Sonra bir ya. Neyse agam izle.
Nerede? Bak gördüm. Bak birisi one tap gelir mi? One tap gelir mi? Onu sikeyim. Kanka kayıt al burayı. Çok iyi attık ha one tap'e. Değil lan. Ben anlamıyorum bak hassasiyet. Niye hiç beğenmiyorsun bu hassasiyeti? Beni bir izlesen var ya anana avradına. Çok iyi attık da. İnşallah. Hakkını verirler bak birisi. Şöyle. Hmm, takıldım ya. Neredesin hemen hemen şurada galiba. Çıkmaz çünkü Free Fire atıyoruz. Adam orada. Bir daha one tap dinleyeceğim ha. Ah lan atamadım. Can az azmış. Tamam bekle. Aa! Oğlum ikimiz de kör olduk lan. Böyle bir körlük gördünüz mü sakın? Şunu kapatalım. Bak şimdi Mati bize. As atamadık ya. Ama az önceki neydi kanka öyle ya? Ne yapıyor kanka? Anlayabildin mi? Ah lan. Bak lootuma sıktı. Kanka ben şimdi sana bu okul loot'a sıkmanın ben bedelini ödetmez miyim sana? Gel abi buraya. Şuradan çıkacak. Gel abi buraya. Neredesin lan? Nereye gitti oğlum bu? Anan dur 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 dur. Hop. Bak gördün mü Antep'i yine? Böyle gibi san bedenler öğret öte öğreteceğim. Ödeteceğim. Konuşamadım. Bak bir ise. Yapma lan dur. Aa! Oh. Bekle agam. Gördüm. Oy. Bekle. Yapma body gitti. Ah!
Tamam. Dur aga, şunu da vereyim. Hassasiyetleri vereceğim. Dur. Uy. Agam hemen veriyorum. Buraya hemen şey yapıyorsun. Bak şimdi. Hemen şey yap. Tamam. Hassasiyetleri verdik agam. Kontrolleri burada veremiyorum ama. Yan bak, sıkıştım. Oy. Çok iyi. Agam bu hassasiyeti yap. Kesin roketsin ha. Sen Zatır abine güven. Kötü oynadım. Şunu açınca. Ay. Bekle. Olmadı ya. Ne oldu anam? Çıksa. Nereye kaçtın lan? Allah Allah. Oh be, sonunda çıktım be kankam be. Böyle quit attıran hassasiyet kankam. Bak şimdi. Bir girelim bakalım lobisine, bakalım ne diyecek. Çok merak ediyorum ne diyecek. Dur bakayım ne diyecek. Alo, eline sağlık kanka.
Senin de abi.
Eline sağlık. Ne?
Sen YouTuber mısın?
Ne diyeyim miyim?
Sen YouTuber mısın?
Evet.
Abi çok iyi oynuyorsun abi.
Bak sana YouTube kanalıma atayım. Bu.
Tamamdır abi. Bakalım.
Burada abone olabilirsin. Eline sağlık. Videodaydım. Videoya bir şey demek ister misin? Bir şey. Videodaydım. Bir şey demek istemiyorsun videoya. Yarın YouTube'da paylaşacağım bunu, izin varsa.
Anladım.
Var mı izin? Tamam kardeşim, hadi Allah'a emanet ol. Yarın YouTube'da izlersin bunu, tamam. Hadi görüşürüz.
Agam gördüğünüz gibi çok iyi bir şekilde yaptık. Hemen buradan kontrolleri de veriyorum. Plan bir. Hemen buradan verdim. Burada kodu da hemen yaptım. Agam videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Video beğenip like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize kalpler dolusu sevgiler. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.